Birinci önceliğimiz hiç kimsenin burnu kanamadan, sıkıntı çıkmadan, kavga gürültü olmadan düzgünce herkes vazifesini, görevini yapsın. İlla ki arbedeye çıkabilir. Ona göre temkinli bir şekilde vatandaşlara yaklaşalım. Görevimizi ifade edelim arkadaşlar.
Niye çekim yapılıyor Adil Bey?
Çalışma var abla.
İyi akşamlar. Kimliklerinizi alabilir miyim?
Yok ama malzemeler el konuluyor. Hijyen sağlık kuralları gereğince açıklamaları yaparız.
Hanımefendi şuna şöyle Zabıta Çarşı amiri benim.
Tamam hanımefendi, işlem yapılacak, ondan sonra size teslim edeceğiz.
Biz işlem, itirazlarınızı yapabilirsiniz. Yasal hakkınızdır. Bu şekilde yapmamız istendi. İki kişilik aynen.
Evrak o kadar.
Sen bu araca bin.
Ben bu araçta kalayım.
Yok. Kafkas Caddesi'nde bu adres marketinden de şu an adres marketi. Kalsın. Bir ekip daha kalsın burada. Devam edelim.
Ozan.
Abi, Ozan sen hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kamil abi.
Kimliği getiriver be.
Yok yok şey sağlık. Ha, şey sökün alın, sökün alın.
Sıcak ya.
Yük döşeğini kessin.
Dur.
Tamam.
Çek çek sıcak. Al.
Ama elinizi yakmayın. Sırasına göre.
Tamam, bu üçüncü.
Ersin, direkt bıçaktan al.
Kaldırma.
Evrak malzemeleri almıyor musunuz malzemeleri? Evrak çıkıyor.
Anlaşıldı, burada beklemedesiniz. Tamam. Komiserim. Git. Çık. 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 Git. Hadi gidin bakalım. Hadi. Hadi abi.
Şikayet var.
Bundan sonra her gece bu şekilde bu işi kesinlikle size yaptırmayacağız.
Biz bunu söken Bahtiyar abi.
Yapılmayacak çünkü
Getir bakayım bir.
Bıçağı ver.
yasal değil.
Çekil abi.
Abi tüpten ayırman lazım. Tüpü kapat.
Tüp nerede? Tüpü kapattın mı?
Ayırdın mı?
Tüpü kapatsana abi.
Kapattık, kapattık ya, kapattık ya.
Dur abi. Dur abi bir dakika abi. Şuradan
Dükkan açacaksın abicim. Bak şu karşıya bir dükkan açacaksın. Tamam mı?
Ellerinizi yakmayın, ellerinizi arkadaşlar.
Hadi alın evrakları. Barış komiserim.
Ya sağ sola geldim de turşu şey yaptım.
Tamamdır abi. İmzanı alacağım Bahtiyar Bey. Alın beraber.
Benim. Abi benim.
Senin mi?
Benim.
Tamam.
Sıkıntı yok, kavga yok, gürültü yok.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Sıkıntı yok abi.
Bir kimlik ver abi sen
Abi. Siz benimle gelin.
Dur.
Dur.
Sen misin?
Bıçak nerede? Bıçak ver.
Bak bu işi bırakıyorsun artık. Tamam, yapıyorsan Dükkan açıyorsun.
Kestim şeyi.
Tamam, devam et. Eldiven olan.
Olur. Abi ben veririm.
Neyi oradan alalım? Tabii buyur.
Aynen aynen biliyorum. Tabii abi buyur.
Anlaşıldı. Evet, evrak ekibi burada kalsın. Bir arkadaşla birlikte.
Bana yaklaşırsın ya.
Barış komiserim.
Oralara bak. Yalnız arkadaşlar şu araçları oradan alın.
Şöyle bir fotoğraf, bir fotoğraf alalım.
Tamam. Fotoğraf al, çek, fotoğraf al, çek. Çek.
Pisliğe bak ya.
Abla bunu tüpü kapat. Nereden kapatıyorsun? Kapat.
Abla tüpü kapat. Halit
Bekle bekle. Bekle tüp abi öyle yapma. Ateşli bu, aman diyeyim. Çok sıcak bu ha. Ramazan bunu 3 kişi 2 kişi.
Ben alacağım.
Kes.
Bunu yavaş alalım.
Abi sen elini çek. Ben çekeyim. Ali abi eldiven yok abi.
Devre bir saniye.
Haydi toplaşmayalım.
Dur bekle. Yanlış hortum kesmişiz.
Arkadaş.
Haydi toplaşmayalım.
Arkadaş uzaklaşın.
Abi sıcak. Çok sıcak, öyle sürme.
Sıcak sıcak. Tamam.
Ya abi bu tarafı çekeceğiz mi abi?
İçeri de çekecekler.
Tamam, arkayı kapatalım. Şahin yedi dinliyorum abi.
Tamam Ersin çek arabayı. Tamam çıkıyoruz. Hadi çıkıyoruz. Tamam. Hadi.
Anlaşıldı amirim.
Beyefendi.
Abicim çalışmıyorum şu an, farkında mısınız? Hocam kimliğini alabilir miyiz arkadaşlar? Çalışmıyorum şu an. Arkadaş bitti, bu iş bitti. Dükkan açacaksınız, dükkan açacaksınız, dükkan açacaksınız.
Çalışmıyorum.
Çalışmaya açacaksın. Ben gittikten sonra çalışacaksın.
Çalışacaksın. Amirim zaten sıcak bak sıcak. Bak bak buhar çıkıyor bak bak.
Şu anda bak bak. Bak. Sıcak. Görüyor musun? Kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Sivri ekiplere toz
Nerede bu?
Beyefendi gelin benimle.
Abi sıcaktır o. Şu an 20.
Orada dur. Beyefendi gelin.
Tamam bagaja git. Bagaja at sen bunu. Tut tut şöyle tut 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 hocam tut. Bırak bırak.
Tamam bekleyin orada.
Bu arkadaşım bu yazılan cezalar gibi değil.
Şey getir, laylonu getir. Çek. Tamam çekin çekin.
Tamam arabayı bırak.
Çek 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 çek.
Vallahi Sümer'den geliyorum.
Arabayı bak bak bırak.
Abi vallahi Bak zorluk çıkar.
Polis de var bak zorluk çıkartma. Bak zorluk çıkartma ekiple çık.
Abi Sümer'den geliyorum abi.
Telefonunu al. Şahin
Ben değilim abi. Sümer'den
Evet.
Araç 38.
Abi Sümer'den geliyorum diyorum. Vallahi.
Orada malum şu an yok ise kamyoneti acil köprünün.